Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Çanakkale'deyim. Çanakkale'nin kumsalda aynı şekilde kum değil, taşlık ama gayet güzel bir yer. Bir abi vardı burada. Dedi ki burayı görmeden gitme kardeşim. Aile var. Çadır kurmuşlar. Çok yaklaşıp hareket edeceğim. Diğer plaja giden bir yol var. Allah'ım yok öyle bir yol ya. <laughs> Offroad yaptım. Yapan yani keyfi gerçekten zevki iyiymiş. Lazım ki bir şeyler satıp yol masraflarımı çıkarabileyim. Burası da ayrı bir konu. Ben şöyle yoruldum. Yürümek çok zor bu şeyde, kumsalında. Ailesiyle gelmek isteyen arkadaşlar için aslında çok ideal bir yer. Çünkü çok sessiz, sakin ve çok büyük bir koy olduğu için yönüyle tavsiye ederim. Şimdi selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Çanakkale'deyim. Çanakkale'nin Akliman sahilindeyim. Burası ufak güzel bir koy. İleride paralı bir işler var. Burası biraz daha böyle insanların çok gelmediği daha sakin sessiz bir yer. Genellikle kampçıların tercih ettiği, çadırcıların tercih ettiği, karavancıların tercih ettiği güzel bir yer. Suyu çok temiz. Yani içerisi gözüküyor ama taşlık. Kumsalda aynı şekilde kum değil, taşlık ama gayet güzel bir yer. Ben elimden geldiğince sizler için buraları gezdireceğim. Burada kalmayacağım. Mola verdim sadece çünkü yoruldum. Bir de dediler, bir abi vardı burada. Dedi ki burayı görmeden gitme kardeşim dedi. Takipçim o da benim. Takipçilerinden biriyle denk geldik yolda. Abi dedi ki burayı görmen lazım. Görmezsen çok şey kaybedersin dedi. Ben de onu dinleyerek geldim. Şurada aile var. Çadır kurmuşlar. Çok yaklaşıp onları rahatsız etmek istemiyorum. Suyun berraklığını görün istedim. Birkaç koy gezdim, birkaç sahil gezdim. Elimden geldiğince bu sahillerin hepsini tek video toplayacağım. Çok parça parça video atmayı düşünmüyorum. Su gayet berrak. Yani içerisi temiz yani. Cam gibi suyu var şu anda. Bakabilirsiniz şöyle.
Su güzel. Karşıda beyaz evler var. Ankaralılar diye geçiyormuş orası. Herhalde Ankaralılar oturuyor orada. Güzel bodrum evleri gibi yapmışlar. Oraya geçtim. Oranın yolu çok bozuktu. İnşaat vardı, şantiye vardı. Oradan sahile iniş yoktu. Normalde şu karşısı paralı beachlerin olduğu yer. Burası çok rüzgar alan bir bölge. Bugün pek bir rüzgar yok. Normalde dalga sürekli oluyormuş. Konuştum burada oturan yazlıkçı abilerle. Sürekli buranın şeyi olduğu söyledi. Dalga olduğu söylendi. Aynı şekilde ileride karavanıyla gelen bir abi var. İstiyorsanız oraya da gideyim. Orayı da görün. Güzel ya. Allah şükürler olsun böyle şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet de keyif alarak geziyorum. Allah kaza bela vermediği sürece de rotamız devam. Ben de şimdi birazdan hareket edeceğim. Sokak çıkmazı mıydı? Çıkmaz sokak mıydı? <laughs> Öyle bir plaj var. Plajın ismi aklıma gelmedi. Oraya doğru gideceğim. Orası bayağı büyükmüş. Oradan da Kadırga'ya geçeceğim. Sonra yavaş yavaş artık Ayvalık'a doğru hareket edeceğim. Karşıda aile var. Çok yaklaşıp rahatsız etmek istemiyorum onları da. Sadece görün diye. Buranın yolu güzel. Diğer plaja giden bir yol var. Allah'ım yok öyle bir yol ya. Zıplaya zıplaya gittik ya. Çok kötüydü yolu. Yani bildiğiniz <laughs> offroad yaptım. Yalnız güzel yere ev yapmışlar. Tesis mi ev mi bilmiyorum da ev galiba ya. Çünkü villa yazıyordu üstünde. Güzel bir yer. Yapanın yani keyif gerçekten zevki iyiymiş. Güzel bir zevk. Çanakkale'ye bağlı Tavaklı iskelesinin olduğu yerdeyim. Burası da Tavaklı'ya bağlı Tavaklı sahili diye geçiyor. Buralar ücretsiz. Çünkü burada siteler var. Sitelere ait bu plajlar. Birkaç tane site var işte Martı sitesi, Beyaz site diye. O sitelere ait plajlar buralarda. Ben şöyle göstereyim size etrafı. Ya Çanakkale'nin özelliği demiştim ben. Rüzgar alan bir bölge ve su sürekli dalgalı. Durağan bir suya daha denk gelmedim Çanakkale'de.
Gençler el sallayın. Gençler de buranın yerlisi. Onlar dediler abi burası böyle böyle, biraz burayla ilgili bilgi verdiler. Abi kardeş onlar. Burada durmayacağım. Çünkü sahil bomboş. Burada satış yapamam. Satış yapabileceğim bir yere bakıyorum şu anda kendime. Kumbağ plajlarına geldim. Plaj cidden bayağı uzun bir plaj. Bayağı kum. Yani başı var sonu yok dediğimiz cinslerden. Ama bomboş. <laughs> Yani bomboş olması tabii ki benim şu anda işimi görmüyor. Çünkü bana dolu plaj lazım ki bir şeyler satıp yol masraflarımı çıkarabileyim. Şöyle ben çekeyim size plajı. Suyu çok temiz sayılmaz arkadaşlar. Hani dalga olduğu için belki de böyle, bilmiyorum. Ya da daha temiz plajlar gördüğüm için bana artık buralar temiz gelmiyor. Orası da ayrı bir konu. Ben şöyle göstereyim. Yani her halükarda Marmara'dan temiz. Orası tartışılmaz bir gerçek ama yine de çok iyi sayılmaz ya. Plajı böyle kum değil. Böyle kalın kum daha doğrusu. Böyle hani toz gibi değil. Ayaklarınıza bazen bir şeyler batabiliyor yürürken. Çakılla karışık bir kumu var. Ama bayağı uzun bir kumsalı var yani. Bayağı uzun. Görebiliyorsunuz yani. Yarısına kadar gittim. Yoruldum. Yürümek çok zor bu şeyde, kumsalında. Değişik bir kumsalı var. Ayakkabıyı çıkarıyorum. Ayağım yanıyor. Terlikleri giyiyorum. Terlikler çıkıyor. Öyle kararsız kaldım. Burada karavancı bir aile var. Onlar da sağ olsunlar dediler ki hani burası çok kalabalık olmuyor. Hafta sonu olmasına rağmen böyleydi. Biz bunlar abiler de buradaydılarmış birkaç gündür. Şeyi tavsiye ettiler. İleride Behramkale var. Oraya gittiler. Sonra ne sokağıydı? Bir sokak dediler ama <laughs> aklıma gelmedi. Sokak ağzı sahili var. Orası güzel dediler. Dragon sahili var dediler. Orası da güzel dediler. Ben de oralara doğru hareket edeceğim. Buralara kadar gelmişken de sizlerin de görmesini istediğim için burayı da videoya aldım. Ailesiyle gelmek isteyen arkadaşlar için aslında çok ideal bir yer. Çünkü çok sessiz, sakin ve çok büyük bir koy olduğu için, sahil olduğu için rahat rahat denize girebilirsiniz. Kimse kimseyi görmüyor. Bayağı uzun.
Özellikle muhafazakar aileler gelebilir buraya rahatlıkla. Gördüğünüz gibi sahil boş. Sahil boş ve sahil çok uzun olduğu için insanlar zaten aralıklarla, bayağı bir aralıklarla, mesela 200 metre, 300 metre <laughs> aralıklarla oturmuşlar. Baksanıza. Şurada mesela 100 metre arayla ileride birkaç aile var. O yüzden güzel burası. O yönüyle. Tavsiye ederim. Şimdi yola çıkma zamanı. Yavaş yavaş diğer sahil kentlerine doğru, sahil kasabalarına doğru ilerleyeceğim.